Evet. Diğer silahımız Glock on yedi Gen beş. Biz de ilk kez yapacağız atışlarını. Bakalım beş metreden grupman testi, üçlü grupman nasıl olacak? Evet. Glock on yedi Gen beş. Bakıyoruz atışlara. Bakın arkadaşlar, bu boyalar vuruş yeri değildir. Neredeyse tek delik. Küçük serçe parmağımı koyuyorum deliklerin üstüne. Bakın kapanıyor. Tek delik atış yaptı. Şimdi biraz geriden alırsak burada bir şey göstermek istiyorum. Bakın. Atıcı aynı, fişekler aynı. Yavuz on altı Kompakt alttan bir grupman yaptı. Çok güzel bir grupman. Glock hafif sol üstte bir grupman yaptı. Ee, sağ üst köşeye S A R dokuz X'imizle attık galiba. Ee, kırk beş kalibre. Zaten kırk beş kalibre arkadaşlar çekirdek büyük olduğu için kağıdı çok büyük açıyor. kırk beş kalibrenin grupmanı. Ve Zig, e, Zig on dört. on dört müydü? Evet. Zigana Sport'la, özür dilerim. Zigana Sport'la atış yaptık. Hepsinin atıcı aynı ama vurdukları yerler farklı. Buradan ne anlıyoruz? Her silah farklı yeri vuruyor. Biz bunu atıcı kendine göre silah nereden vuruyor, kendine göre ayar yapması gerekiyor. Fakat sabit sadece sağa sola hareket eden gezlerle aşağı yukarı ayar yapmak mümkün değil arkadaşlar. Kulla, e, üreticiler bunların üzerlerine sağ sol ve aşağı yukarı hareket edebilen gez arpacık yaparlarsa kullanıcı da bütün tabancaları kendine göre sıfırlayabilir. Bahsettiğim konu buydu. Ama biz ne yapıyoruz? İşte bu kadar bir hedef, bu kadar bir hedefe adam atış yapıyor.
Nerede senin atışın? Grupmanın güzel olması gerekiyor. Bir de ne hikmetse zaten çoğu silah tanıtan, tabanca tanıtan atıcılar da atışlarını paylaşmıyorlar. Sadece atıyorlar <laughs> ama atışları göremiyoruz. Onların da atışlarını bir zahmet görmek istiyoruz. Evet, Erzurum'dan herkese hayırlı günler diliyoruz.